Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Net Framework'un üç buçuk sürümünü sistemimize nasıl kurabiliriz kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Benim Windows versiyonum Windows on son sürüm. Gelin isterseniz bir numarasına bakalım. Gördüğünüz gibi sürüm on yedi sıfır üç, I S derlemesi de son sürüm. Şimdi değerli arkadaşlar, Windows'un bu sürümü Net Framework dört nokta yedi ile gelmektedir. Gel gelelim Windows Vista veya Windows yedi zamanında kodlanan yazılımlar Net Framework üç buçuk sürümünü istemektedirler. Ben böyle bir tane yazılım indirdim masa üstüme. Bunu çalıştırmak için, ki portable bir yazılımdır, çift tıklıyorum. Bakınız değerli arkadaşlar, kişisel bilgisayarınızdaki bir uygulama şu Windows özelliğini gerektiriyor. Net Framework üç buçuk iki sıfır ve üç sıfırı içerir. Bu özelliği indir ve yükle diyorum. Özellik yüklenemedi. Net Framework üç buçuk. Gördüğünüz gibi şu anda yazılım bizde çalışmamaktadır. Eğer siz de böylesi bir durumla karşılaşırsanız ilk yapmanız gereken şey, denetim masasına gidiyoruz arkadaşlar. Programlar kısmına tıklıyoruz. Windows özelliklerini aç ve kapat diyoruz. Bakınız en üstte Net Framework üç buçuk diyor. Buraya tik koyuyoruz arkadaşlar ve tamam diyoruz. Dosyaları Windows Update'ten indir diyoruz. Tabi sizde bu şekilde hata vermeyip güncelleyebilir. İlk denenmesi gereken yöntem bu. Gördüğünüz gibi bende bu da işe yaramıyor ve hata veriyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Sordum nokta net'in ilgili başlığına gidiyoruz. Ne demişiz? Kurulum medyası ile Net Framework üç buçuğu kuralım. Bakınız, burada iki tane yöntem vermişiz. Bir tanesinde şuradaki dism komutu ile Net Framework üç buçuğu kuruyoruz. Diğerinde ise Microsoft Net Framework üç buçuk Offline Installer programıyla Net Framework üç buçuğu kuruyoruz. Zaten bu program üstteki komutu uygulamaktan başka bir işe yaramıyor. Ama kolaylık olması açısından programın download linkine tıklıyoruz. Programı masa üstümüze indiriyoruz. Zip'ten çıkartıp kullanıyoruz. Şöyle şu şekilde çift tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi administratör yetkisi istiyor. Yönetici olarak çalıştır diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken bir adım daha var. Windows'un kurulum medyasını mount edeceğiz. Bunu nasıl yapacağız? Ben Portable Win C D I E M U kullanıyorum. Bunu çalıştırıyorum. Evet diyorum buraya. Mounted image diyor. Mount image dediğim zaman bana yerini soruyor. Şu şekilde İndirilenler klasörümden kurulum medyamı seçiyorum. Tabi kurulum medyam hangisi olacak? Şu an kullandığım Windows sürümü ile aynı sürüme sahip medya olacak. Aç diyorum arkadaşlar. Bakınız, benim için önemli olan şuradaki Drive H, yani şu H harfi önemli. Şimdi değerli arkadaşlar, bu yazılıma geliyorum. Select Windows sekiz Installation Media diyor. Tabi görmediği için yeniden çalıştıracağız. Tekrar çalıştırıyoruz bunu yönetici olarak. Bakınız, H harfi burada. H harfini seçiyorum değerli arkadaşlar. Ve Start Installation butonuna basıyorum ve beklemeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, bize Microsoft Net Framework üç buçuk was installed successfully dedi. Yani başarılı şekilde kurulmuş. Tabi şöyle söyleyeyim, bu kurulum sırasında dondu gibi görünebilir ama hiç ellemiyoruz. Şu yazının çıkmasını bekliyoruz. Şu anda Net Framework üç buçuğumuz gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde kuruldu. Aynı işlemi dediğim gibi şu başlıktaki kodlarla da yapabilirdik. Ama işimiz kolay olsun diye yazılımı tercih ettik. Ben bu ilgili başlığı YouTube videosunun altında paylaşacağım. Buraya tamam diyoruz arkadaşlar ve yazılımı kapatıyoruz. Şimdi az önce çalışmayan yazılımı çift tıklayıp deneyelim. Evet. Yazılımımız bizim Windows sürümümüzü desteklemiyormuş ama en azından Net Framework sürüm hatası almadık. Evet değerli arkadaşlar, eğer siz de Net Framework üç buçuğa ihtiyaç duyan bir yazılımla karşılaşırsanız ve ne yaparsanız yapın Net Framework üç buçuğu kuramazsanız bu yöntemi izleyebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.